Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yepyeni bir harita buldum arkadaşlar. Gerçekten de hem büyük ama maalesef ki bunda hayvancılık yok arkadaşlar. Ama gayet iyi gibi gözüküyor. Çiftlik silomuz, yakıt istasyonlarımız, sonra samanlık, tahıl deposu, normal şeyler arkadaşlar. Şimdilik iyi gibi. Şöyle oyuna başlarken 3 tane araç veriyor. New Holland, sonra New Holland biçer döver, sonra bir de Case traktör veriyor arkadaşlar. Romorklarımız filan. Sonra buğday, arpa, yulaf, pamuk, kanola, ayçiçeği, soya fasulyesi, mısır, patates, şeker pancarı. Geri kalanları pek sonra çiğim. Geri kalanları pek bilmiyorum arkadaşlar. Ve tüm tarlalar bizim. Ekili olan da var, ekili olmayan da var. Arkadaşlar şöyle bir haritamızı gezelim. Şöyle ekinler büyük derken böyle yavaş yavaş büyüyorlar. Diğer taraftakiler uzun arkadaşlar. Şöyle bir mağazamızı bir gezelim arkadaşlar. Ondan sonra yeterince yani haritamızı gezeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Evet arkadaşlar, haritamızı gezdik, yani mağazamızı gezdik. Mağazamız gayet de çok fazla 0 lira olan araçlarımız var arkadaşlar. Ve çok ucuza malzemeler falan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu ön yükleyiciler çalışıyor mu bilmiyorum ama şöyle traktörlerimiz falan gerçekten 0 lira. Ve bunları alıp sattığınızda arkadaşlar, mesela şunu bir alalım.
John Deere oluyor bu. Mesela John Deere'yi aldığınızda arkadaşlar, şöyle bir John Deere'ye geçelim. Şöyle çift tekerlekli falan geliyor arkadaşlar. Ve bunu araçlara girip sattığınızda arkadaşlar şöyle 74 milyon 987 bin lira para veriyor arkadaşlar. Bakın paraya bakın. Oyunun bir sürü bug'ı var arkadaşlar. Mesela arabalarda da aldığınızda size bir ücret veriyor. Traktörlerde hepsinde oluyor galiba para bug'ı. Ben seni daha deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle traktörümüz JCB. Oo, gerçekten de güzelmiş. Dört tekerlekli. Bayağı bir güçlü. Araçlara girelim. Aa bak, sadece John Deere'da falan oluyormuş arkadaşlar. Öyle her şeyde olmuyormuş demek ki. Ama benim aldığım bu traktörlere girdiğinizde, John Deere'yi aldığınızda ya da bunu da bir deneyelim. Şöyle bunu da bir deneyelim arkadaşlar. Bakın John Deere'de oluyormuş demek ki. 67 milyon 492 bin lira. Oo, gayet güzel. Ve HP'sine de bakarsanız arkadaşlar göreceksiniz zaten. Şöyle 885 HP, 50, 651 KV. Aa, yanlışlık yaptım, pardon, özür dilerim. Şimdi bunu bir satalım. Şunu da bir satalım. Ve paramız 142 milyon 573 bin 800 lira oldu arkadaşlar. Yani bu şekilde istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Araçlardan her şeyi satacağım. Artık yani istediğimiz aracı istediğimiz gibi alabiliriz. Hatta şu kamyonlardaki 0 lira. Yani bedava diyebiliriz. Sonra biçer döverlerimizdeki şu bedava. John Deere. Sonra 438, yani istediğimiz her şeyi artık alabiliriz. Şöyle bir arabamıza binelim. 200 HP, 100 km hız. Araçlardan şunu da bir satalım. Bakın arkadaşlar, araçlarda tekrardan Lizard Pickup'ı sattığınızda 26 milyon lira para veriyor. Pek şey yok arkadaşlar gezilecek yeri. Siz de haritada gördüğünüz gibi çiftlik silosu, yakıt istasyonu, samanlık, tahıl deposu o kadar var arkadaşlar. Yani pek fazla alanı yok. Ama güzel mi desem bir şey diyemem şimdilik. Keşke hayvancılık olsaydı. Bir tek hayvancılık yok. İşte silolarımız falan var. Sonra satma yerlerimiz var. Şöyle güzel gibi. Farklı harita ama güzel arkadaşlar. Aa, silo varmış orada.
Sonra işte samanlığımız var. Samanlıkta da işte samanları topladığınızda onları satıyorsunuz. Şöyle bir çiftliğimize gidelim. Otomatik açılan kapılarımız var arkadaşlar. Şimdi onu da göreceğiz zaten. Şimdi böyle çiftliğinize girdiğinizde, yani girmeye çalıştığınızda kapı kapalı. Hatta şuradan da girebilirsiniz ama böyle tabi çarparak açılıyor. O biraz sıkıntılı. Bu şekil giriyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra bir tane daha kapımız var arkadaşlar. Ve sonra buraya geldiğinizde de burada tekrardan kapı açılıyor. Tabi çarpma ihtimali artıyor. Biraz dikkatli girmemiz gerekiyor. Böyle çiftliğinize iki kapıdan filan, tek kapıdan da gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Park yerimiz. Ondan sonra bakın şurada mesela park yerimiz var. Ondan sonra bereket, bunda şey var. Tohum filan doldurma yerimiz var. Sonra araç yıkama yerimiz var arkadaşlar. Bir önceki haritayı bitirdim. Neden derseniz onda ekim şeyi yoktu. Bir de harita sıkıntılıydı arkadaşlar. Gerçekten hayvan falan alamıyor. Hayvancılık var ama ahırımız var ama. Aa, bakın bir tane daha şey kapımız varmış. Hayvanlı ahırları, yani merası falan var ama hayvanları koyamıyorsunuz. Denedim. Ben dedim boşu boşuna hiç video çekmeye gerek yok. Hemen yenisini yaptık arkadaşlar. Yenisini bulduk yani. Şöyle kapıyı da açsın. Bayağı bir kapısı varmış gerçekten. Şöyle haritalarımız falan ekilmiş halde. Bir sonraki bölüm arkadaşlar inşallah elimizde ne var bizim? Bir mısır, bir soya fasulyesi, bir de yulaf ekilmiş halde veriyor. Tüm tarlalar bizim. Ve oyunun para bug'ı da var arkadaşlar. Yani haritamız süper. Eğer ki modun linkini istiyorsanız arkadaşlar 300 aboneyi bekliyorum. İzlediğiniz için de bize teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.